Sevgili izleyenler merhaba, biraz da kültüre hoş geldiniz. Biliyorsunuz birkaç gün önce Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin katıldığı bir programda bir vatandaşla arasında geçen konuşmayı anlattı. Vatandaş okulda kalorifer yakıtı olarak kullanılan kömürden şikayetçi olduğunu söylemiş. Bunun üzerine bakan yirmi yıl önce senin beldende okul var mıydı sorusunu sorduğunu, bir iki ilçemizde var mıydı? Vardı sözleriyle devam ettiğini paylaştı programda. yirmi sene önce ilkokul, ortaokul yokken sana şimdi lise yapmışız ve bu lisede sobalı değil, kaloriferli ifadelerini kullandığını belirtti. Burada hangi beldeden bahsedildiğini bilmiyoruz. Bakan sözlerine başlarken aslında beldeyle ilgili soru sorarak başlasa da arada bunlar bir iki ilçemizde var mıydı? Vardı deyince tüm Türkiye'yi kastettiği anlaşıldı. Bu açıklamadan sonra hem vatandaşlardan hem siyasilerden yirmi sene önce de okullarımız vardı diye tepkiler geldi. Hal böyle olunca en küçük yerleşim birimi olan köylerdeki okulların durumuna bir kez daha bakma ihtiyacı doğdu. iki bin yirmi iki yılında köy okulu sayısı otuz iki bin dört yüz bir iken bugün bu sayı on üç bine gerilemiş durumda. Tüm bu tartışmalar kapatılmasıyla ne kadar büyük bir kayıp olduğu sıkça dile getirilen köy enstitülerini getirdi benim aklıma. Bu hafta size köy enstitülerini anlatmak istiyorum. Köy enstitüleri on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk tarihinde üç bin sekiz yüz üç sayılı yasayla kuruldu. Bu kurumlar dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Âli Yücel ve İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç'un öncülüğünde Cumhuriyet'in aydınlanmacı eğitim anlayışını köylere taşımak amacıyla hayata geçirildi. Temeli bin dokuz yüz otuz beşte açılan köy eğitmeni kurslarına dayanıyordu. Bu kurslar köyde doğmuş, kırsal yaşamı bilen ve köyüne hizmet edecek gençlerin eğitilmesini hedefliyordu. Köy enstitülerinde John Dewey'in yaparak öğrenme felsefesi etkili olmuş, öğrenciler tarım, zanaat ve temel bilimlerle iç içe bir öğrenim sürecinden geçmişlerdir. Enstitülerin temel amacı kırsalda yaşayan halkın eğitilmesi, sağlık ve üretim alanlarında bilinçlendirilmesiydi. Bu nedenle sadece öğretmen değil, aynı zamanda tarım ve teknik alanlarda uzmanlaşmış bireyler de yetiştiriliyordu. Eğitim sistemi teorik ve pratik derslerin birlikte yürütüldüğü beş yıllık bir süreçti. Öğrenciler haftada kırk dört saat ders görüyorlardı. Bunun yirmi iki saati meslek dersleri içinde olmak üzere genel kültür dersleri, on birer saati ise ziraat ve teknik derslerdi. Öğretmenlik bilgisi dersleri ise toplum bilim, iş eğitimi, çocuk ve iş, ruh bilimi, iş eğitimi tarihi, öğretim metodu ve tatbikat gibi konuları kapsıyordu.
Öğrenciler kendi okul binalarını inşa eder, tarlalarda üretim yapar ve atölyelerde çalışarak mesleki beceriler kazanırlardı. Kız öğrenciler de programa dahil edildi ve enstitüler karma eğitimin öncülerinden oldu. Bu durum kırsalda yaşayan kadınların toplumsal yaşama katılımı açısından büyük bir ilerlemeydi. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli dört yılları arasında toplam yirmi bir köy enstitüsü kuruldu. Bu kurumlar yaklaşık on yedi bin öğretmen, sekiz bin sağlık memuru ve çok sayıda teknisyen yetiştirdi. Enstitüler Türkiye'nin okuma yazma oranını artırmakla kalmadı, aynı zamanda kırsal kalkınmaya da katkı sağladı. Ancak köy enstitüleri özellikle bin dokuz yüz kırk altı sonrasında artan siyasal ve ideolojik tartışmaların odağı haline geldi. Karma eğitim uygulaması muhafazakar kesimler tarafından ahlaki yozlaşma olarak nitelendirildi. Laik ve bilimsel eğitim anlayışı bazı çevrelerde dini değerlerden uzaklaşma olarak algılandı. Bu kurumlar zamanla komünizm propagandası yapmakla suçlandı. bin dokuz yüz kırk altıda Hasan Âli Yücel'in istifasıyla başlayan gerileme süreci bin dokuz yüz kırk dokuzda karma eğitime son verilmesiyle devam etti. bin dokuz yüz ellide iktidara gelen Demokrat Parti kamuoyu baskılarına boyun eğdi ve bin dokuz yüz elli dört yılında altı bin iki yüz otuz dört sayılı yasayla enstitüler tamamen kapatıldı. Yerlerine klasik öğretmen okulları açıldı ancak bu okullar köy enstitülerinin çok yönlü ve uygulamalı eğitim modelini sürdüremedi. Kapatılmanın ardından köy çocuklarının eğitime erişimi azaldı, kırsalda eğitim kalitesi düştü ve Cumhuriyet'in köye dayalı kalkınma vizyonu büyük ölçüde sekteye uğradı. Köy enstitüleri kurulduğunda öğretmen ihtiyacı çok büyüktü. Çünkü bu kurumlar hem yaygın hem de kırsal alana yönelik özel bir eğitim modeli sunuyordu. Ancak henüz kendi mezunlarını vermemiş olan bu enstitülerin açılışında görev yapacak öğretmen kadrosu büyük bir dikkatle seçilmek zorundaydı. Bu süreçte izlenen yollar ve tercih edilen kaynaklar şöyle. Gazi Eğitim Enstitüsü ve Darülfünun mezunları. Türkiye'de öğretmen yetiştiren en köklü kurumlardan olan Gazi Eğitim Enstitüsü ve Darülfünun'un edebiyatla fen şubelerinden mezun olan idealist öğretmenler enstitülere atandı. İkinci kaynaksa köy eğitmeni kurslarından mezun olanlardı. bin dokuz yüz otuz altıda başlayan eğitmen kurslarıyla köyden seçilen zeki gençler kısa süreli eğitimden geçirilmişti. Bu gençlerden başarılı olanlar öğretmen yardımcısı veya uygulamalı derslerde rehber öğretmen olarak görev aldı. Üçüncü kaynaksa yurt dışı görgü ve inceleme gezilerine katılmış eğitimcilerdi. Özellikle İsmail Hakkı Tonguç'un çevresindeki bazı eğitimciler Avrupa'daki iş içinde eğitim modellerini yerinde gözlemleyerek bu deneyimlerini enstitülerde uygulamaya aktarmışlardı.
Peki seçim kriterleri neydi? Öğretmenleri neye göre seçiyorlardı? Cumhuriyet ideallerine ve halkçılık felsefesine bağlılık, enstitüler halkı bilinçlendirmek ve kırsal kalkınmayı sağlamak amacı güttüğü için öğretmenlerin bu misyona inanması esastı. Uygulamalı eğitime yatkınlık, sadece kitap bilgisi değil, marangozluk, tarım, inşaat, sağlık gibi alanlarda da pratik bilgiye sahip olmak önemliydi. Disiplinli ve özverili çalışma alışkanlığı, öğretmenler de öğrenciler gibi okulun inşaatından bahçe işlerine kadar birçok işe katılırdı. Bu nedenle fedakar ve çok yönlü bireyler olmaları beklenirdi. Peki öğretmenlerin rolü neydi? Sadece ders mi anlatırlardı? Bu öğretmenler yalnızca ders vermekle kalmaz, aynı zamanda enstitü binalarının inşasında rehberlik eder, tarım üretiminde yön gösterir, öğrencilerin sosyal, kültürel ve kişisel gelişimine katkı sağlar, yerel halkla doğrudan temas kurarak köy yaşamını dönüştürürlerdi. Bazı öğretmenler bir yandan müzik öğretir, diğer yandan arıcılık yapardı. Türkçe dersi verirken boş zamanlarında tiyatro sahneleyen öğretmenler vardı. Köy enstitülerinin ilk öğretmenleri ideolojik olarak Cumhuriyet devrimlerine bağlı çok yönlü eğitimcilerden seçilmişti. Onlar sadece bilgi aktaran değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı, bir dünya görüşü kazandıran rehberlerdi. Bu kadrolar enstitülerin kısa sürede başarıya ulaşmasında kilit rol oynamıştır. Şair oğlu Can Yücel'in Ben Hayatta En Çok Babamı Sevdim şiirinde çağın en güzel gözlü maarif müfettişi sözleriyle andığı Hasan Âli Yücel kadar uzun süre görev yapmış bir eğitim ya da kültür bakanı yoktur. Hasan Âli Yücel'in doğumunun yüzüncü yılı olan bin dokuz yüz doksan yedi, UNESCO tarafından Hasan Âli Yücel yılı olarak ilan edilmiştir. UNESCO'nun doksan yedide Yücel'i onurlandırması, köy enstitülerinin yeniden gündeme gelmesinde önemli bir rol oynamış ve bu modelin eğitim tarihindeki yeri üzerine yeni bir farkındalık yaratmıştır. Son yıllarda özellikle köy enstitülerinin kuruluş yıl dönümleri olan on yedi Nisan tarihinde bu eğitim modeline dair anma etkinlikleri, sempozyumlar ve akademik çalışmalar düzenlenmektedir. Bu etkinlikler köy enstitülerinin eğitimdeki rolünü ve mirasını yeniden değerlendirme fırsatı sunmaktadır. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.